Aa, çok güzel, ben faz 2 çalışma geldi, faz 3 çalışma geldi diye düşünürken
Hocam, biz her gelen araştırmayı kabul edelim mi? Araştırmalarınızı neye göre seçiyorsunuz?
çok güzel bir soru. Her klinik araştırma her merkezde yapılmaz. Bunu çok iyi biliyoruz. Çalışmanın fazı, çalışmanın gereksinimleri, araştırmacının nitelikleri ve tecrübesi klinik araştırmayı seçmek için temel kriterleri oluşturur. Faz 1 deneyimi olmayan bir hekimin bir faz 1 çalışmasına aday olması zaten kabul edilemez. Merkezin faz 1 merkezi donanımları yoksa, ihtiyaçları karşılayamayacaksa kişiye örnek olarak faz 1 çalışma geldiyse kabul edemez. Faz 2, faz 3 çalışmalarda ise temel kriterler şu olmalı. Merkeze çalışma alayım diye bir çalışmaya aday olursanız toslamanız mümkün. Ne gibi? Hiç akciğer kanseri görülmeyen bir merkezde siz akciğer kanseri çalışmasına el kaldırırsanız bu ilk çalışmadan başarısız olacaksınız. Çok fazla meme kanseri deneyiminiz varken mide kanseri çalışması geldi, fizibilitesini doldurdunuz, uygunluk verdiniz, onda da maalesef toslayacaksınız. Hasta popülasyonunu, yani aday popülasyonunu iyi bileceksiniz. İki, merkezin özellikleri. Klinik çalışmada fizibilite geldiğinde doldurduğunuzda sadece aa çok güzel ben faz 2 çalışma geldi, faz 3 çalışma geldi diye düşünürken eksi 80'iniz, alanınız, eczacınız, sabayınız, deneyimli saha koordinatörünüz, hemşireniz gibi birçok şeyin aslında gereksinim olduğunu düşünmeniz gerekir. Her şeyiniz var ama yönetiminizin de <laughs> arkanızda olması lazım. Sözleşmeler, bütçe onayları, hastanede bu bütçelerin takibi, faturalandırması, birçok teferruat gerekiyor ve bu teferruatları sağlayacak yönetim hizmetlerinde sağlanması gerekiyor. Bir klinik araştırmaya el kaldırırken bilin ki sizin arkanızda devasa bir ekip çalışması gerekiyor.